Selamünaleyküm Uyanış Türkiye kanalı izleyicilerimiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün akşam saatlerine doğru uluslararası haber ajanslarına haberler düşmeye başladı. Terör örgütü PKK Duhok kentinde, Ahmediye bölgesinde, Ahmet bölgesinde ve Duhok kentinin civarında peşmerge güçlerine pusu kurarak 5 peşmerge askerini öldürerek 6 peşmerge askerini de yaralamış durumda. Evet, ilk önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Ve haberimize geçiyoruz. Önemli bir haber. Kuzey Irak'ta önemli gelişmeler oluyor. Türkiye'nin Kuzey Irak'taki pençe harekatları sonrasında PKK daha güneye doğru kaçmaya devam ediyor. Özellikle Dohuk bölgesinde hakimiyet kurmaya çalışıyor. Sincar, Mahmur, işte Kandil, Gara bölgeleri artık PKK'nın üstlendiği yeni bölgeler ve eskiden beri devam eden üstlendiği bölgeler. Peşmerge de PKK'yı güneyden sıkıştırmaya çalışıyor diyelim. Tabii biz de bunu istiyoruz. Neden istiyoruz? Çünkü terör örgütü artık bu toprakların makus talihinden çekilmesi gerekiyor. Terör örgütü bu topraklardan atılması gerekiyor ve bu konuda Kürt kardeşlerimizin de inşallah Amerika ve emperyalist güçlerden yana değil, Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte hareket ederek PKK'yı Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'den def etmek için birlikte 1000 yıllık kardeşliğimizi de konuşturarak birlikte bu terör örgütü, taşeron, İsrail ve Amerika'nın taşeron terör örgütünü bu bölgeden çıkarmalıyız. Evet, haberimize geçelim. Terör örgütü PKK, Irak bölgesel yönetimine bağlı Duhok kentinde gerçekleştirdiği saldırı sonucu 5 peşmerge öldü. 5 peşmerge öldü. 3 peşmerge yaralandı. Evet, Irak Bölgesel Yönetimi İKBY Başbakanı Mansur Barzani saldırı sonrası yaptığı açıklamada İKBY Meclisi ve siyasi partilere bu saldırıya karşı tek ses olmaya çağrıda bulundu. Irak'ın kuzeyinde Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nde terör örgütü PKK peşmerge güçlerini pusuya düşürdü. Pusu sonucunda Dahok'a bağlı İmadiye ilçesinde güvenlik sağlamak için keşif yapan peşmerge güçlerine ait askeri aracın terör örgütü PKK'nın kurduğu pusuya düşürüldüğü bildiriliyor. 5 peşmerge askeri öldü ve 6 peşmerge de bu saldırı sonucunda yaralandı.
Çeşitli haber ajanslarından da bu haberler teyit ediliyor. Yaralılar Amedi'deki hastanede tedavi altına alındığı belirtiliyor. Barzani'nin açıklamasında bütün siyasi partilerin ve halkın PKK'ya karşı birlikte hareket etmesi gerektiği açıklaması var ve tek ses olma çağrısı var. Bu önemli. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri ayrıca Mahmur kampını vurdu. Mahmur kampının vurulması tabii ki çok önemli. Mahmur kampı PKK'nın adeta eğitim kampı haline gelmiş durumda ve dün bazı önemli kişilerin, PKK'nın üst düzey önemli kişilerinin de bu saldırıda öldürüldüğü belirtiliyor ama henüz net bir şey gelmedi. ABD, Türkiye'nin hava kuvvetlerinin Mahmur saldırısına karşı Birleşmiş Milletler nezdindeki Büyükelçisi ABD'nin Linda Thomas Greenfield, Irak'taki Mahmur göçmen kampına yönelik saldırının uluslararası ve insani hukuk kurallarına aykırı olduğunu belirtmiş. Kamp yakınlarında yaşanan şiddetten derin endişe duyduğunu belirtmiş. Gerçekten de çok inanılmaz bir beyanat. Yani bunu PKK'ya bu kadar taşeronluk göstere göstere stratejik ortaklığa bağdaşmayan, NATO müttefikliğine bağdaşmayan, hiçbir şekilde hiçbir şeyle bağdaşmayan bir tutum sergiliyor ABD. Mahmur kampı, Sincar, Kandil, her tarafta Deir ez-Zor, işte diğer Münbiç'te, Tel Rıfat, her tarafta önümüze PKK ile birlikte bayrak çeken bir ABD'yi görüyoruz değerli seyircilerimiz. Diğer yandan Milli Savunma Bakanlığı bu Peşmerge'ye yapılan saldırıyla ilgili MSB kaynakları şöyle açıklamada bulunmuş. Terör örgütü PKK'nın Peşmerge'ye yönelik saldırısıyla gerçek yüzünü bir kere daha gösterdiğini, dost ve müttefik ülkelerin PKK'ya başta silah ve mühimmat olmak üzere desteklerini kesmelerinin önemli olduğunu belirtti Milli Savunma Bakanlığı. Evet, Milli Savunma kaynaklarında soru üzerine yaptıkları değerlendirme terör örgütünün gerçek yüzünü gösterdiğini, insanların köylerinde huzur ve emniyet içinde yaşamaları için görev yapanların hedef alındığını belirtti. Kaynaklardan ayrıca özellikle dost ve müttefik ülkelerin PKK'ya silah ve mühimmat yardımını kesmeleri istendi. Bu eli kanlı terör örgütüne karşı tüm ülkeler dikkatli, tedbirli olmalı. Bu teröristlerin Kürt kardeşlerimizin temsilcisi olmadığı da ayrıca bilinmeli açıklamasında bulunuldu. İnşallah Kuzey Irak'taki, Kuzey Suriye'deki terörist varlıklar tamamen temizlenir. Allah hakkı savunan, vatanını savunan, milletimizin bağrından çıkmış Mehmetçiğimize, Türk Silahlı Kuvvetlerimize, ordumuza güç, kuvvet versin ve inşallah en kısa zamanda PKK'yı yok etmeyi nasip etsin ve kardeşliğimizi, Kürt kardeşlerimizle kardeşliğimizi pekiştirmeyi bizlere nasip etsin diyelim.
Selam ve saygılarımla.